Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden özel ve muhteşem videolarla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Başarılı ve sevilen ikilinin en tatlı ve en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.